Türkiye gerçeğini göremiyorsunuz.
Ne işiniz var diğerlerinde? Libya'ya gittiniz, ne kazandınız?
Hala bardağın sürekli boş tarafına bakarak ne var diyorsunuz.
Mısır ne oldu?
Ya Türkiye bak bugün
Rabia, Rabia diyordunuz. Ne oldu Rabia'ya? Hayır, ne oldu Rabia'ya?
O iktidar olmak için halka ulaşıyor mu?
Savunan anti-emperyalist,
Onu
bağımsızlıkçı, laik, yurtsever bir partidir.
Soros'a teslim olmuş FETÖ'ye, Amerika emperyalizminin temsilcisi gibi hareket eden bir siyasi parti nasıl bağımsızlıkçı oluyor?
O yüzden kime teslim olmuş? Ya abi siz bu FETÖ meselesinde bence hiç konuşmayın. Hayır, nerede bağımsızlıkçı değil? Cumhuriyet Halk Partisi Amerika Birleşik Devletleri Malatya'ya radar üssü kurmak istediğinde buna itiraz etti.
Türkiye Cumhuriyeti devletine karşı şu anda politika geliştiriyor.
Hangi devlete? Siz AKP devlet mi oldu?
Bütün siyasi, ya bütün milli konularda devleti şu anda AK Parti yönetiyor ayrı.
Hayır, AKP devlet mi oldu? Devleti yönetmek başkadır, devlet olmak başkadır.
Bir dakika, bir dakika, sen
Ben niye AKP'nin yanlış politikalarına gidip destek vereyim?
Azerbaycan'da Ermeni ile savaşırken Türkiye cihatçı gönderiyor diye Ermenistan ağzıyla siyaset yapan partiye milli politika üretiyor diyemezsin.
Ya Resul abi, AKP'nin geçmişte muhalefetken, Refah Partisi'yken, Faziletken neler söylediklerini...
Libya'da ne işin var diyen şeye diyemezsin. Evet.
Evet, Libya'da ne işimiz var? Ne işimiz var?
Suriye'de ne işin var?
Evet, ne işimiz var? Gittiniz de ne yaptınız?
Afganistan'da ne işin var? E işte o kadar milli partisiniz.
Hayır, gittiniz de ne yaptınız? Hayır, gittiniz de ne yaptınız? Libya'ya götürdüğünüz gemi ne oldu? Getirdiniz, sahile bağladınız. Ne oldu? Mısır'da Sisi, Sisi dediniz.
Şu anda bak Türkiye Bosna'da, Libya'da, Somali'de, Suriye'de, Irak'ta, tamam mı?
Çavuşoğlu gitti, geçen hafta beraber fotoğraf verdi. Hayır, beraber oturdunuz, Sisi ile masaya oturdunuz. Ne arıyorsunuz oralarda? Ne arıyorsunuz? Ne kazandırdınız?
Katar'da, Azerbaycan'da Türkiye bölgesel bir güç, küresel güç olma yolunda ilerliyor.
Azerbaycan'ı bir kenara koyuyorum.
Siz göremiyorsunuz.
Diğerlerinde ne işiniz var?
Türkiye gerçeğini göremiyorsunuz.
Ne işiniz var diğerlerinde? Libya'ya gittiniz.
Hala bardağın sürekli boş tarafına bakarak ne var diyorsunuz.
Ne kazandınız? Mısır ne oldu?
Ya Türkiye bak bugün Ticaret Bakanlığı'nın açıklamasıyla 2021'in ikinci yarısında %21.7 büyüyerek İngiltere'den sonra dünyada ikinci olmuş.
Rabia, Rabia diyordunuz. Ne oldu Rabia'ya? Hayır, ne oldu Rabia'ya? Ya bu büyümeyi biz niye göremiyoruz Allah aşkına? Allah aşkına ben getirdim, rakamları getirdim.
İhracatımız 207 milyara çıkmış yıllık. 36 milyar.
İthalattan hiç bahsetmiyorsunuz. Tarımı bitirdiniz ya, bu politikalarla tarım bitti.
İthalat %1, onu da söyleyeyim.
Tarım bitti.
Hayır, onu da söyleyeyim.
Bir şey üretilmiyor.
Onu da söyleyeyim. Ama ya ne ihraç ediliyor?
Gıda fiyatları niye patladı bu kadar?
Ne ihraç ediliyor?
Hayır, niye patladı bu kadar?
Ne ihraç ediliyor?
Sürekli ithalat, ithalat, ithalat getirdiğiniz nokta burası.
Hayır, bakın ithalatı karşılama oranı enerjiyi çıkarsanız %93, enerjiyi dahil ederseniz %81 ithalatı karşılama.
Büyüdük diyorsunuz. Resul abi, senin milletvekili olduğun dönem. Bak abi, senin milletvekili olduğun dönem.
Türkiye 20 senede uçurumun eşiğinden almış, dünya devleti olmuş.
Nereye geldi 20 senede? 10 milyon işsiz var. 20 milyon insan açlık sınırında.
Ya 10 milyon kişiye de iş bulmuş bu hükümet aynı zamanda.
Hangi noktaya getirdiniz Türkiye'yi? Nerede bulmuşsunuz 10 milyon? Vallahi bu telefona gelen CV'lerden ben bunu aldım ya.
Tabii ki canım, her sene 600-700 bin insan işçi dünyasına işe katılıyor ve Türkiye bunlara işini buluyor. Evet.
Resul abi, Allah aşkına her gün sana 50 tane telefon geliyordur iş bulamıyorum diye.
Ya işsizlik bitti demiyoruz.
Abi bak. Senin milletvekili olduğun dönem.
Bakın işsizlik bitti demiyoruz.
Bir saniye, bir saniye abi.
Söyle.
Milletvekili olduğun dönem yıl 2003.
Söyle. Hı.
Asgari ücret 318 TL. Ey vatandaş. Çeyrek altın 22 TL.
184.
Asgari ücretin karşılığında kaç çeyrek alabiliyorsun?
180.
15 çeyrek.
Altınla girersen <laughs> itiraz etmeyeceğim.
Bugüne gel, bugüne gel. 2020.
Ekmeğe vur, ekmeğe bak, benzine bak, peynire bak.
Asgari ekmeğin gramajı düşürtülüyor. Gramajı.
Ekmek.
Bugün 3 tane, bugün 3 tane, bugün 3 tane alabiliyorsun.
Ya peki kıymaya bak, kıymaya bak. 1 kilo kıyma, bir dakika, bir dakika.
Abi 100 lira olmuş et. Sen hiç pazara gitmiyorsun herhalde. Kasaba gitmiyorsun.
1 kilo kıyma 5 liraymış 2002'de. 37 kilo alabiliyormuş asgari ücretle. Şimdi 45 lira idi.
Nerede abi 45 liraya et?
Geçen, bir dakika, bu geçen 2020 şeyleri 62 kilo almış.
Ha?
Yani ikiye katlamış. Yani bir dakika.
Abi 45 liraya et bul, ben her gün
Bolluk bereket var.
Bir dakika.
gideyim alayım.
Fiyatlarda artış var. Bu inkar edilemez. Ama aynı şekilde hem ücretlinin hem de memurun maaşını %10-15 civarında artırmış.
Ben bu 45 lirayı ben de anlamadım ya. Neyi? 45 liraya kıymayı. Kim anladı?
Pahalılık karşısında çalışanını ezdirmemiştir bu hükümet.
Resul abi senin döneminde asgari ücretle
Tam tersi.
Resul Bey bu 45 lira
15 çeyrek alınıyormuş. Kerem çok özür dilerim.
Ya altın üzerinden bak,
45 liraya kıymayı ben anlamadım ya.
15 çeyrek alınıyormuş.
altın üzerinden altın
Bugün baktığında 2,5 çeyrek alabiliyorsun.
Ben 45 liraya kıymayı merak ediyorum.
üzerinden doğru söylüyorsun. Bak altın üzerinden doğru. Altında
Resul Bey 45 liraya kıymayı ben çok merak ediyorum ya.
ha bu geçen seneki rakamlar ya.
Abi 100 liranın altında doğru düzgün yiyebileceğin et yok şu anda.
Hayır. Geçen seneki rakamlar. Hayır şimdi 2020 bir dakika.
<laughs> Tavuk kıyma. Kameraman arkadaşımız tavuk kıyma diyor.
Tavuk kıyma diyor.
2020 yılında ben şimdi yani bu 2021'de güncelleştirmedim de 2020 yılında 2002'de 184 liradır asgari ücret, 300 değil. 184'tür 2002'de. 2020'de 2825 liradır. Buna göre benzin 1.62 TL'ymiş, 113 litre alırmış o dönemde bir asgari ücretli. Şimdi 2020'de 7.25 olmuş, 389 litre olmuş. Yani 3'e katlamış alım gücü. Bunu diğer tavukta, sütte, peynirde, ayçiçekte, yumurtada, çayda, zeytinde, şekerde hepsini sayarsak,
Bir cümle ben de araya girebilir miyim? Saatini çalıştırırsan.
Bu düşüncelerinizi Resul Bey
Çok
hepsini sayarsak,
şuradaki Mecidiyeköy semt pazarında bir limon kasasının üzerine çıkıp vatandaşa söyleyebilir misiniz?
çok özür.
ya ben her cuma pazara çıkıyorum.
Hayır, bunları söyleyebilir misiniz?
Evet, her cuma pazara
Siz şu anda 20 yıl sonra zenginleştiniz, refah içindesiniz diyebilir misiniz?
Zenginleştin diyor musun abi gittiğinde? Ey halkım siz zenginleştiniz.
çalışanın 2002'ye göre geliri şu anda alım gücü, evet tabii söylerim.
Bunu vatandaşa söyleyebilir misiniz?
Vatandaş bunu bakınız, bakınız Gürkan Bey, Gürkan Bey denemeyin değil.
Bence denemeyin. Denemeyin.
Ben her cuma pazara gidiyorum.
Çıkıyorum diyor, konuşuyorum diyor. Niye demiyor?
Her pazara bak, bir dakika, bir dakika ben, hayır onu söyleyeceğim.
Nerede konuşuyor? Konuşmuyor canım. Pazara alışverişe gidiyordur yani.
Pazara gidiyorum. Bu televizyonlara çıkmanın da bir kötü tarafı, millet tanıyor.
Herkes seni tanıyor.
Çeviriyor kadınlar.
Bu şöhretin vatandaşlar de abi, sade kadın deme.
Bak diyor Resul Bey sen televizyonda konuşuyorsun. Vatandaşlar sen konuşuyorsun bak fiyatı görüyor musun?
Ha?
Fiyatları teker teker ben görüyorum. Ama yani biz ayaküstü
Domates 25 lira abi. Allah aşkına ya.
Ayaş mı?
Ayaküstü millete bunları okuyamayız.
Ayaş domates.
Ama aynı vatandaşa şunu sorsan, sen 2002'de aldığın asgari ücretle ne kadar ekmek, peynir her neyse alıyordun, şimdi ne kadar alıyorsun sor, aynı cevabı alacaksın.
Antalya'da mı? Abi fiyatlar yağıyor. Bak bak abi.
Aynı cevabı alacaksın.
Muharrem Tutumoğlu yazmış. Bu sabah diyor, lütfen Resul Bey'e söyler misiniz? Bugün kıyma aldım 90 lira. Başka bir arkadaşımız yazmış. Şöyle. Migros'ta, ya ismini söyledim ama yarım kilosu 25 lira.
Bunlar 2020'deki benim verdiğim market rakamlarıdır.
Ağrı'da Savcı Sayan da yazmış. Ağrı'da 45 lira 47 lira arası. Savcı Sayan bizim programın en sıkı takipçisi. Antalya'dan Yetkin Bey,
Savcı Bey, İstanbul'a da gönderin o kıymalardan da halkımız 45 liradan
Ama
Antalya'dan Yetkin Bey
kıyma.
orada et üreticileri
yazmış. 45 lira
Hayır,
falan
45 liralık
peynir,
yüksek ya karşısında.
kıymayı hiç kimse almaz.
mesela peynirin kilosu
Yağıyor abi.
Barış, 2020 verdi.
5 liraydı 2002'de. Bugün bak 45 lira.
Peynir evet. Evet abi.
45 lira bugün.
45 liraya da o da yani.
Evet ama o zaman
Siz aynı tarihlerden bahsetmiyorsunuz yalnız.
37 kilo alıyormuş 2002'de.
Evet.
Sıkıntı orada.
Şimdi 68 kilo alıyor ya. Alım gücü düşmemiş. Onu söylüyorum. Tam tersine alım gücü artmış. Yani son şeyde, yani son efendim?
Bu pahalılık kime yansımış peki? Bu pahalılık kime yansımış?
Ha, güzel soru.
Pahalı hepimize yansıdı canım. Herkese yansıdı.
Ya alım gücü artıyor diyorsunuz devamlı.
Hayır ama alım gücü artmış, düşmemiş ki vatandaşın. Yani hayır ya tamam pahalılık yani yani şimdi diyelim ki mesela peynir 37 kilo alıyormuş.
Ama ya vatandaş pahalılıktan şikayet ediyor. Çok mu peynir yemeye başladı millet?
Şimdi 68 kilo alıyordu. Pahalılık arttığı için 50 kiloya düşmüş olabilir.
Gamze Hanım yazmış, lütfen benimkini de okuyun.
Ama düşmemiş bakınız 2002 ile kıyaslanması mümkün değil.
30'luk yumurta 32 lira olmuş diyor.
Alım gücü artmış. Efendim?
Gamze Hanım diyor ki lütfen benim mesajımı da okuyun Resul Bey'e. 30'luk yumurta 32 lira olmuş. Alamıyoruz diyor. Hani gerçekten vatandaş o kadar...
Tamam ben dün aldım 35 lira 30'luk yumurtayı.
Evet.
Bak şimdi yumurta 0.1472 yumurta alıyormuş 2002'de 0.85.